Evet, burası eğitim bölümü, crafting bölümü diyebiliriz. E, Barrel'ın yapımı yukarıda gözüküyor. üç tane ayrımdan yapılıyor. E, Barrel bir sürü silahda kullanılıyor. Kullanılan silahlar yukarıda gözüküyor. E, ben onları şey yapmıyorum şimdi. E, biraz sonra göreceksiniz bu silahların hepsini. Yukarıda gözüküyor silahların hangi silahlar kullanıldığı. E, A C O G neyle yapılıyor bakalım. E, yukarıda gözüküyor gördüğünüz gibi. Ben söylemiyorum. E, A C O G'da kullanıldığı silahlar galiba bir taneydi. O da e, kırk ile bitiyordu sonu galiba ya da altmış, bilmiyorum. E, Scope'un yapımı yukarıda gözüküyor. Kullanıldığı silahlar yukarıda gözüküyor. Ve e, o da e, yanda görüş görüyorsunuz işte böyle bir görünüş var. Ay, kırmadım. Silahlara kattı. P doksan body e, yukarıda yapımı gözüküyor. Zaten bir tek silahda kullanılabiliyor. Çünkü P doksan body P doksan silahında kullanılır. E, bu parçalara silah, silahlar kadar özen göstermemişler üç D bakımından. O yüzden böyle gözüküyor. E, bu şu an bir yedi iki modu. E, bir yedi on modunda daha değişik silahlar var. Ben bunu tanıttım size. E, şimdi gerçek videoya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün sizinle e, eğlenceli mod tanıtımlarında üç D silah modu inceliyoruz. üç D silah modu gerçekten çok eğlenceli ve gerçekten iyi yapılmış bir mod. Ee, evet, çekelim sıfır. Evet. Modda e, silahlar var işte böyle. Onların parçaları var. E, otomatikleri ben sıraya dizmiştim böyle. Şuraya biraz coin yapacağım. Evet, e, şimdi hammer denen silah, yani ham, ham denen silah, e, yukarıda yapılışı var crafting'de. E, bu silah yakınlaşma şeyi bu kadar. Ve tek atmıyor silah. Şöyle şu coin'i bir kaç saatte öldürdüm. Kaç mermi kapasitesi varmış? elli üç. Bayağı fazlaymış ama. Evet. Tarıyoruz, tarıyoruz. Tar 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 kaç kalmış? on iki kalmış. elli üç değilmiş bu arada, altmıştır büyük ihtimalle, bittim. A K kırk yedi inceleyelim. A K kırk yedi'de e, yapılışı şurada göz gözüküyor. A K kırk yedi yok oldu. Evet. Yapılışı yan tarafa gözüküyor. O da şöyle bir range alışı var. Böyle bir görünüşü var. Ee, şu an şeye basıyorum. Ee, sağ tık yapıyorum şu an. Ve e, range aldığı gözükmüyor yani. Aim aldığı gözükmüyor. Ee, şöyle tek atıyor. Hani, ama sekiyor bayağı bir, şöyle basıp sekecektir silah.
Mermisi bitti. Ee, biraz daha coin yapıp geliyorum. Golden A K kırk yedi'nin yapımı gözüküyor yukarıda. Ee, bunun görünüşü böyle. Ve e, normal A K kırk yedi'nin farkının galiba görüntü olduğunu düşünüyorum. Ve ammunition'dır büyük ihtimalle. Hayır, damage. Ee, bir damage fazla vuruyor. Diğeri dokuz iken, bu diğeri sekiz iken bu dokuz vuruyor. Ve bunun da mermisi bitti. Ee, sırada M on altı var. M on altı e, yapımı yukarıda gözüküyor. otuz mermisi var. sekiz damage vuruyor. Görünüşü şöyle. Ve e, aim'i de böyle. E, nasıl vuruyor? Normal sekiz vuruyor işte, tek atıyor. Coin'lara. Tabi sadece. Mermisi otuz olduğu için çabuk bitti. E, M altmışa geçelim. M altmış e, yukarıda yapılışı gözüküyor. E, görünüşü şöyle. F beşten görünüşü böyle. E, damage'ı bakalım. A-, altı vuruyor. yüz mermisi var. yüz mermi az değil. Range aim'i böyle. E, Optifine'la çok güzel bir görüntü oluşturabiliyorsunuz. Ups. Tek atmıyor coin'a. yüz mermisi var ama o yüzden tek atması benim için önemli olmaz büyük ihtimalle. E, böyle oynarken falan. Ama bunu mod Survival serisinde koyamıyorum. E, bir e, bug mıdır nedir? E, çalışmıyor modlar. yüz mermiden ne kadar kaldı o kadar taradık ve yirmi altı mermi var. O da hızlı bitecektir size diyeyim yani. Şimdi bitmiş de olabilir. Bakalım. altı mermi kalmış. altı mermide kaç tane öldürebiliyoruz? iki tane küçük coin gitti. Sırada P doksan var. P doksanın görünüşü yukarıda var. Yapılışı pardon. Ee, aim'i böyle. Ee, normal görünüşü böyle. Elinizde de böyle gözüküyor. Gerçekten mükemmel bir görünüş var. Ee, çok uğraşmışlar galiba bunu yaparken. Kaç vuruyormuş bakalım. altı vuruyor. elli mermisi var. Süper hızlı bir tarama şeyi var. Hemen geliyor, bir dakika. Ee, geldim. Coin yapsın birazcık. Taraması şu. Hani ses efektiyle beraber her şeyi çok güzel yapmışlar. Tata bittim. Ee, ama ben reload yapmayı bilmiyorum tam olarak, anlamadım o işi. Evet, reload yapıyorsunuz. Sağ tık yapınca reload yapıyor. Ama A K kırk yedi yaptı nedense bilmiyorum. Elinizde hangi silah var, sağ tık yapınca reload yapıyor. Evet, hemen de bitiyor gördüğünüz gibi. Ee, otomatikler bu kadardı. Ee, hemen diğerine geçiyoruz. Diğeri tek atanlar serisi. M on dört D M R diye bir silah. yirmi vuruyor. üç mermi kapasitesi var. Bildiğiniz A W P bu. Hoca, hocam diyorum. Baya yakınlaştırıyor. Optifine'ı birleştirdiğinizde gö-, güzel bir görüntü alıyorsunuz. Tek atıyor. yirmi can oldum da tabi. yirmi vuruş şey oldum da.
Ops, alamadım galiba onu. Neyse, e, bu kaç vuruyor peki? Bu sıfır vuruyor. Neden? Çünkü patlama özelliği var. Ben bunu deneme yapmıştım. Şuraya vuralım. E, Optifine'le birleştirdiğimde böyle gözüküyor. E, şöyle bir görüntüsü var. Diğerinde böyle bir görüntüsü var. Ama bu R P G çok daha iyi gözüküyor. Piksel piksel uğraşmış adamlar, öyle diyeyim ben size. Vuruş vurduğunda da böyle bir e, yer götürüyor yani. Etrafına bayağı, bunun içini bile yapmışlar adamlar. Çok iyi ya. Map bayağı iyi ya. Çok uğraşmışlar herhalde. Ee, bu tek atanlar serisiydi. Bunların da mermilerini doldurabilirsiniz. Şöyle mermileri de var. Ee, diğerine geçelim. Ee, bunlar da tekli silahlar. Hani pistol dediğimiz. Ee, onlar da e, şunun yapımı yukarıda gözüküyor. O, bunların da yapımı yukarıda gözüküyordu. Ben söylemeyi unutmuşum galiba. Biraz coin yapacağım. Ee, pistol adı neymiş? M on dokuz on bir diye bir silah. Tek atıyor. Kaç vuruş var? altı vuruşu var. Firemax var. Damage var. Bir şeyler var orada. Evet. Mermisi kapasitesi çok az olduğu için hemen bitiyor. Bunun mermisi kaç kapasitesi? on dört, on, on yedi idi. Yani bildiğiniz Desert Eagle gibi. Bunda aim yok. E, görünüşü şöyle. Bu da dual oluyor. Yapımı da yukarıda gözüküyor gördüğünüz gibi. Bu da böyle güzel vuruyor hani bildiğiniz gibi. Diğerlerine geçelim. Shotgun'lara. Shotgun'lar e, Remingation diye bir şey. E, yukarıda yapım gözüküyor. F beşten böyle gözüküyor. Vurduğu damage yirmi. beş mermisi var. Toplu vurarsam çok daha iyi olacaktır, göstermek amacıyla söylüyorum. Bir vuruşta iki tanesini çok rahat bir şekilde kesiyor. üç tane kesti. Ne kadar toplarsanız o kadar kesecektir. Bir deneme yapacağım. üçe üçer götürüyor. Evet, üç üç götürüyor. Ee, mermisi bitene kadar vuralım. Mermisi bitti. Spas. Spas da e, görünüşü böyle. O da yirmi vuruyor. O kaçmış? Bunun ammunition gözükmüyor. Bunun sekiz ama onun daha fazla sanırsam ondu. Spas'ta aim alamıyoruz. O da bir vuruşta iki üç tane götürdü büyük ihtimalle. Çok sekiyor doğru gördüğünüz gibi. Evet. Kaç mermisi var? üç mermisi var daha. Çat, çat, çat. Bitti herhalde mermisi. Evet. E, şimdi de e, melee silahlara geçelim. Yani küçük silahlar. Melee bu oluyor. O da fırlatmalı throwing silah. silah. Bıçak hem fırlatılabiliyor. Fırlatıldığında ok gibi değil. Yere düşüyor. E, ne olursa olsun. O kadar uzağa gitmiyor. Uzak gitmesi için şöyle bir bayağı bir şey yapmanız gerekiyor. Gidiş yönü dik bir şekilde gidiyor. Hani bakın şöyle bir. Abi yamuk gidiyor.
E, her türlü yere düşüyor ne olursa olsun. Adama da, de, adama diyorum, herhangi bir moba denk etsin ya da etmesin. E, yere düşüyor. Vurarak da şey yapabiliyorsunuz ama vurarak fazla canı gitmiyor, o yüzden yapılışı da gördüğünüz yukarıda zaten ben de söylemeden önce görüyorsunuz. Ee, şimdi sırada grenade yapımı. Grenade yapımı böyle e, yukarıda gözüküyor. Böyle bir görüntüsü var. Knife'ın da böyle. Ee, kaç vuruyormuş? Gözükmüyor. Bu da gözükmüyor. Biraz coin yapıp geliyorum hemen ya da sizle beraber yapalım. Ve buradan deneme yapmıştım birkaç tane. Obsidian olduğu için kırılmaz dedim. Yünler kırıldı. Pembe coin çıktı. Çok nadir çıkıyor. Şöyle bir pat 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 küt çat. Böyle bir e, şey var bunda. Galiba bu videodan bu kadar. E, gösterdiğim her şey böyleydi. Bir dahaki videoda kendinize bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.